Arap Birliği Suriye'nin üyeliğini dondurduğunu, Esed'e üç gün mühlet verdiğini ve Esed'in görevi bırakmaması durumunda ambargo uygulayacağını açıkladı. Bu konuda görüşünüz nedir? Ee, Türkiye bu işin arkasında olduğunu zannediyorum. Türkiye devleti e, bu bölgede, Orta Doğu'da bir görevle görevlendirilmiştir. Ve tek başına Suriye'ye müdahale etmesi büyük bir hata olacağı için belki Amerika veya Avrupa bunu istiyor da olabilirler. Fakat Türkiye tek başına hareket etmek istemiyor. NATO ve Birleşmiş Milletler'den bir ses çıkmayınca e, Türkiye Arap Birliği'ni harekete geçiriyor. Dün veya önceki gün Başbakan Suriye'de fazla miktarda yeraltı, yerüstü kaynakları olmadığı için dünyanın Suriye'deki olaylara kayıtsız kaldığını ama orada da ölenlerin insan olduğunu açıkladı. Yani demek istedi ki biz bu mücadeleyi veriyoruz ama bize yardım etmiyorlar. Avrupa bize yardımcı olmuyor çünkü e, Libya kadar petrolü yok, Libya kadar kaynakları olmadığı için ilgilenmiyorlar Suriye ile. Kanaatimce onların ilgilenmemesi sadece bundan kaynaklanmıyor. Ayrıca Türkiye'nin bölgede çok fazla söz sahibi olmasından çekiniyorlar. Amerika Türkiye'ye bu rolü vermiş. Bu açıkça görülüyor. Ama Avrupa buna taraftar değil. Avrupa ile Amerika bu hususta anlaşamıyorlar. Türkiye'nin bölgedeki rolüyle ilgili anlaşamıyorlar. Amerika Türkiye'yi daha güçlendirmek istiyor. Orta Doğu'da yapacaklarını Türkiye ile yapmak istiyor. Artık Amerika bizatihi kendisi girerek, dağıtarak, savaşarak değil de Irak'ta yaptığı hatayı bir daha yapmak istemiyor. Çünkü çok asker kaybetti ve dünya kamuoyundan da çok tepki aldı. Lanetlenen ülke oldu. Bugün mesela Amerikan başkanları içerisinde en nefret edilen Bush'tur mesela. Yani şimdi Amerika yeniden yeni bir olay daha yapıp da lanetlenen ülke olmak istemiyor. Türkiye, Türkiye ile bu işi yapmak istiyor. Bakın tüm Avrupa'da bile kriz var, Türkiye'de kriz yok. Bu, bu herhalde tek hükümetin başarısı değil yani.
Yani Avrupa'da kriz var şu anda. İtalya Başbakanı istifa etti. Yunan Başbakanı istifa etti. Ve <clears throat> İtalya'nın e, bütçesi iki trilyon dolar. Türkiye'nin üç katı. Buna rağmen Başbakan istifa etmek zorunda kaldı. Berlusconi. Yani böyle bir kriz geliyor. Hollanda'yı da içine alacak. Birçok devleti içine alacak. Ee, bir kriz. Ve bu Türkiye'ye teğet bile geçmiyor. Hiç dokunmuyor. Ve Türkiye, bugün haberlere baktım, Sanayi Bakanı açıklama yaptı. Dünyada böyle bir kriz olduğu senede Türkiye ihracatında rekor kırıyor dedi. Yani bu bütünüyle Türkiye'nin marifeti değil, destekleniyor. Destekleniyor. Neden? Orta Doğu'daki rolünü oynayabilmesi için güçlü bir Türkiye lazım. Ee, tabii bu Amerika'nın projesi. Avrupa bu projeye sıcak bakmıyor. Türkiye'nin çok güçlendirilmesi taraftarı değiller. Onun için Suriye konusunda Türkiye'yi yalnız bırakıyorlar. Türkiye'de mecburen Arap Birliği'ni devreye sokuyor. Yani Türkiye bizzat kendisi askeriyle gire, girerse Arap Birliği buna karşı gelecektir. Ve Türkiye nefret edilen ülke olacaktır. İkinci bir Amerika olacaktır. Ve Türkiye Amerika kadar da güçlü olmadığı için bunu kaldıramaz, bu hatayı yapamaz. Onun için NATO ve Birleşmiş Milletler'den destek alması lazım, alamıyor. Bu sefer Arap Birliği'ni devreye soktu. Arap Birliği de çok iyi biliyor ki bu işin arkasında Amerika var. Onlar da o yüzden Türkiye'yi destekliyorlar ve Esed'e karşı tavır aldılar. Yoksa Araplar, Arap Birliği denilen ne olduğu belirsiz ve hiçbir kıymeti olmayan bir binadan ibaret. Bir bina, başka hiçbir özelliği olmayan bu Arap Birliği denilen bu kuruluş, dünyada hiçbir kıymeti harbiyesi olmayan bir kuruluş aslında bu. Ve şimdi kıymete bindi. Çünkü Türkiye harekete geçiriyor. Ee, ne yönden önemli Arap Birliği'nin tavrı? Türkiye Suriye'ye karşı bir şeyler yaptığı ve yaptırdığı zaman tarihe öyle geçsin istiyor. Tarih kitapları Arap Birliği de tepki göstermişti Suriye'ye diye yazsınlar. Yani Türkiye tek başına bir şey yapmadı. Bunu sağlamaya çalışıyor.
Arap Birliği'nin e, bu kararı alması sadece bu yönden önemli. Sembolik bir şey. Sadece yani Esed rejiminin yaptığının yanlış olduğunu, Arapların da kabul ettiğini anlatan bir karar. Yoksa o kararla bir şey olacağı yok. Esed de çok iyi biliyor ki Arap Birliği hikayeden ibarettir. O yüzden kıymete de almıyor bu kararı. Ama Türkiye bunu önemsiyor. Tarihe böyle geçmek için. Yani Suriye'ye saldıran bir ülke gibi olmamak, Araplarla beraber hareket etmiş bir ülke olmak istiyor. Bu bir siyaset. Yanlış mı? Hayır, yanlış değil. Doğru bir siyaset yani. Zaten ben daha evvel de e, ne zaman da hatırlamıyorum, bir ay kadar evvel böyle bir soru sorulduğu zaman demiştim. Yani Türkiye tek başına harekete geçmemeli. Arap Birliği'ni harekete geçirmeli demiştim. Şu an yapılan şey o aslında. Ee, Türkiye bunun dışında ne yapıyor? Orada askerden kaçmış askerleri silahlandırıyor. Suriyeli Sünni askerler, halkına kurşun sıkmak istemeyen şerefli askerler, onlar şu anda orduyu bıraktılar, ayrıldılar, saklanıyorlar. Kimi savaşıyor, kimi saklanıyor. Ve Türkiye bunları, bunlar örgütlüyor, silahlandırıyor. Roket atarlar filan ile destekleyeceğine dair haberler duyuyoruz. Tankları vurmak için roket atar verileceği e, duyuluyor. Yani e, Türkiye bizatihi kendisi savaşarak değil de oradaki Sünni askerleri, subayları devreye sokarak onlarla bu işi yapmak istiyor. Bunun manası şudur. Bu iş daha uzun sürecek demektir. Çünkü kaçan askerlerle düzenli bir orduyu yenmek çok büyük gizli destekler ile, çok büyük desteklerle ve uzun zamanda mümkündür. Anlaşıldı ki bu iş uzun sürecek yani. Yani Suriye muhalifleri uzun bir mücadeleye hazır olmalılar ama plan değişikliği olur da büyük güçler devreye girerse çok da kısa sürebilir.